Sürekli siteye girip buna bakıp geri çıkıyordum. Burada bir şey vardır. Bu kadar kişi rahat diyorsa akıyor zaten. <laughs> Şal akıyor. Şöyle döndürenler var. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün çok heyecanla beklediğim bir kargom vardı. Onu aldım ve sizinle beraber alıp ve denemek istedim. Penye şal aldım. <laughs> Yani ne zamandır penye şal almak istiyorum ama hani tereddütlüyüm. Ya acaba yakışır mı, yakışmaz mı? Herkes çok rahat olduğunu söylüyor. Ki ben zaten ben de rahatıma düşkün bir insanım. Ve şey böyle hani artık mesela önümü daha dik yapıyordum. Artık daha böyle yapmaya, hani böyle yavaştan yavaştan kendimi alıştırmaya başladım. Hani dedim böyle topuzumu artık şey yapıyorum, daha küçük yapıyorum falan. Çünkü hani öyle yapınca daha güzel oluyormuş penye şalda. Şimdi ben Lamelifscarf'tan böyle bir şal hediye ettim. Ne hediye ettim? <laughs> Böyle bir şal aldım. Onu sizlerle açıp denemek istiyorum. Daha kargodan şimdi geldi. Daha üstümü bile çıkarmadım. Gerçekten heyecanlıyım ve sizlerle denemek istiyorum. Çok güzel bir renk aldım. Şöyle açalım önce. İnşallah güzel olur. Zaten şey böyle alışırsam ki bence yaz aylarında daha güzel olacaktı. Alışırsam tabii ki almak istediğim birçok güzel renk daha var. Ama ben şimdilik böyle bir kül rengi aldım. İçindeki böyle hafif pembelik mi diyeyim, lilalık mı diyeyim, o benim çok hoşuma gitti. Ve genelde şey hani şey bir renk alacaktım. Ya bej alacaktım ya böyle gri falan alacaktım yine. Şöyle bakayım boyutuna. Bu arada çok yumuşak. Öyle bir renk alacaktım ama buna dayanamadım. Yani sürekli siteye girip buna bakıp geri çıkıyordum falan. Şöyle boyutu. 75'e 200 olması gerek. Biraz ince ama sanki. 25 liraydı. Hem siteden ilk defa alışveriş yapıyorum, hem penye şalı ilk defa alıyorum. Şimdi bir başımızda takalım isterseniz. Bir ucu kısa, bir ucu uzun olarak yaptım. Önümü de daha yuvarlak da yapabilirim. Böyle bir iğne takacağım. Sadece buraya takacağım. Diğer yerlere takmayacağım. Rengini gerçekten çok beğendim. İyi ki böyle bu renk almışım. Böyle vizona da benziyor. Şöyle. Bu uç tarafı şöyle Arkamdan, ensemden içeriye sokacağım. Yani çok video izledim. <laughs> Penye şal nasıl takılır falan diye. Şöyle direkt böyle yapanlar da var. İşte şöyle döndürenler var. Böyle ya da şöyle başının üstünden, tabii daha küçük olması gerekiyor topuzumun. Şöyle. Şöyle atanlar da var. Böyle bırakıyorlar falan. Bilmiyorum ya, ben ayna burada diye buraya bakıyorum bu arada. Ben çok beğendim yani. Hoşuma gitti. Hani takarım. En kötü şey dedim, hani şu an havalar çok soğuk, çok yağmurlu falan ama hani şey dedim, yürüyüş yaparken en azından hani takarım eğer böyle kullanışsız bir şey gelirse, ama kullanışlı bir şeye benziyor ki bence topuzumu daha aşağıdan yaparsam daha da güzel olur ki ben mesela önümü çok dik kullanıyordum önceden. Şimdi biraz biraz böyle onu azaltmaya başladım ama hani yine bayağı hani bu bile yeterli benim için dikliği. Benim hoşuma gitti açıkçası. Farklı şekiller de deneyelim isterseniz. Böyle normal bağladığım gibi de bağlayayım. Bu sefer iki yanını eşit bıraktım. Normal her zamanki gibi şal bağladığımız şekilde. Biraz da önüm açık. Başka bir şey değil. Aslında böyle de çok güzel. Yani böyle akıyor zaten. <laughs> Şal akıyor zaten. Baksanıza. Yani rahatlığını buradan bile anlıyorsunuz bence. İyi ki almışım. Yani devamını da alırım. Benim gibi bence çok tereddüt eden vardır. <laughs> Çünkü kullananlar vazgeçemiyor. Ya diyorum ki hani bir kişi der, iki kişi der falan. Ama hani bir şey vardır dedim. Böyle tamamen yuvarlak yapabilirsiniz. Dedim ki bunda bir şey vardır. Hani bu kadar kişi rahat diyorsa, ki gerçekten çok hafif. Şöyle. Çok beğendim. Takarım yani. Hakisini, bejini falan gözüme kestirdim. Böyle tatlı bir kahvesi de vardı.
Çok güzel. Böyle. Videom bu kadardı arkadaşlar. Ben böyle kendi ilk deneyimimi falan sizlerle paylaşmak istedim. Tüm gün bozulmuyor diyorlar. İsterseniz böyle penye şalla bir gün geçirdim gibi bir video da çekebilirim. Kararsız olanlar için hala. Ama ben memnun kaldım. Yani şu an ilk olarak hani çok rahat gerçekten. Başta yok gibi şey oluyor veya böyle kafanızı çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Bence özellikle ilk kapananlar için çok kurtarıcı olabilir. Benim ilk izlenimlerim böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Şu <laughs> buna alaka diyebilirsiniz. Ben böyle annem nişanlıyken falan böyle oyuncakçıda çalışıyormuş. O zamanlardan yapmış ki bunu benim çeyizime kaldırmıştı. <laughs> Yani ben bunu çeyizimde gördüm ilk defa, sandıktan <laughs> çıktı falan. Ve böyle zaten şeyleri seviyorum. Böyle yatak odamın başına koymuştum falan böyle taraklarımı, spreylerimi falan yanına. Neyse. Yani el becerimiz <laughs> aileden geliyor dermişim falan. Neyse, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şalı aşırı beğendim. Eşim de görür görmez dedi ki hani başka renklerini de al. Kesinlikle zaten reklam falan değil. Sadece ilk defa alışveriş yaptığım bir site oldu ve çok hoşuma gitti. Kemik rengini ve bu yeşil tonunu, kamuflaj yeşili olarak geçiyor. Bunu da sipariş verdim. Ben gerçekten çok beğendim. Kararsız kalanlar için dediğim gibi sadece fikrimi söylemek istedim. Videomu beğendiyseniz tekrardan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.